Bildiğiniz gibi beş yıl önce on Ekim'de bir büyük katliam yaşandı. Cumhuriyet tarihinin en kanlı katliamıydı. Peki ne oldu? yüz üç barış elçisi hayatını kaybetti. beş yüzün üzerinde barış elçisi ise yaralandı. İşini kaybetti, sakat kaldı. Bu katliam önlenebilir miydi? Evet, önlenebilirdi. Sonraki ortaya çıkan gerçeklikler gösterdi ki kesinlikle eğer ilgililer bu konuya bu konuya hassas davransalardı bu katliam asla yaşanmayacaktı. Bunu teyit eden çok önemli bir belge var. O belge de bakanlığın müfettişlerinin hazırladığı rapor. on gün öncesinden ihbar ediliyor böyle bir katliamın olacağının ayak sesleri geliyor. Ayrıca yine bakanlık müfettişleri burada çok ciddi ihmalin ve kayıtsızlığın olduğunu ifade ediyor. Ama bu katliam bir ihmalle açıklanamaz asla. Burada aranması gereken kasıt, burada aranması gereken bu katliamı yapanlara yol verenlerin üstünün örtülmesi. Bakın değerli milletvekilleri, günler öncesinden Nizip'te iki kişi gidip iki ton, iki ton nitrat satın almaya kalkışıyorlar. Ama bunlar çiftçi değil. Ve o duyarlı esnaf bunu görünce kimlik istiyor. Kimlik vermekten imtina edenler dönüyorlar. O esnaf emniyete bunu bildiriyor. Peki ne oluyor? O nitratı almak için o esnafa giden şahıs daha sonra görülüyor ki o katliamı gerçekleştirecek ve bu katliam gerçekleştiğinde daha sonra raporla Ankara Valiliğine bir yazı yazılıyor. Deniyor ki burada bir ihmal var. Burada bir duyarsızlık var. Mutlaka güvenlik güçleri de soruşturmaya tabi tutulmalı. Ankara Valiliği bunu da görmezden geliyor. Bütün bunlar burada yanlı bir hukuk skandalının olduğunu bir kez daha gösteriyor. Kim yargılanıyor? İşte infazı gerçekleştirenler, bombayı taşıyanlar ve ona yakın birkaç kişi. Peki bu işin asıl asıl planlayıcıları nerede? Yok. Onlar hep üstü örtülerek bu tür davalarda yok ediliyorlar. Siz bunu yok edemezsiniz. Bakın bunu bir tarafa bıraktık. Üç gün önce cumartesi günü beşinci yılı bu katliamın güvenlik güçleri yine her zaman olduğu gibi ya sadece saygı duyuşunda bulunup karanfil koyacak ailelere saldırdılar. Gözaltılar oldu. Buna bile tahammülleriniz yok. Bunu bile
Selamlayalım Sayın Bingöl.
Sayın Başkan. Bakın oraya gidildi ama alana sokulmadı aileler. Siz Adalet ve Kalkınma Partili milletvekilleri bu katliamı, eğer bu katliamı tasvip etmiyorsanız niçin orada o ailenin, ailelerin yanında olmadınız? Hadi bırakın, ailelerle birlikte olma cesaretiniz yoksa kendiniz birkaç karanfil alıp olay yerine gidemez miydiniz? Demek ki sizin anlayışınız da, sizin duyarsızlığınız da tıpkı o mahkemeler gibi paralel yürüyor. Siz, siz, siz Gar katliamından üzerinize sıçrayan kanı görmeyebilirsiniz. Siz oradan yanık kokularını hissetmeyebilirsiniz. Ama biz o yanık kokusunu hissetmeye devam edeceğiz. dokuz yaşındaki Veysel'in o anlayı, o görüntüsü asla yok olmayacak. Barış güvercinlerinin gözlerindeki ışıltılar asla kaybolmayacak. Ve şunu unutmayın. O barış elçileri barış şehitleridir ve biz onları hatırlatmaya
Hatibin grubumuza dönerek işte kan sıçrayacak, bu hassasiyet yok gibi tarzı iddialarını, ithamlarını reddediyoruz. Şundan dolayı biz kimin yüreği yansa, kim bu ülkede terörden zarar görse yüreği yanan insanlarız. Terörün tümün nereden gelirse gelsin lanet diyoruz. Onu bu topraklarda yaşamaması için ne varsa yapmaya çalışıyoruz. Üzüldüğümüz yarışların, e, üzüldüğümüz konuların bir yarış haline gelmesini, senin bu dilin ne ölene, ne ölenin yakınına, ne de yargıya hiçbir faydası olmak kanaatindeyim Sayın Başkanım.
Arkadaşlar müsaade edin. Halkların Sayın Özel buyurun. altmışa göre bir dakika söz veriyorum yerinize.
Sayın Başkan, tutanak altındayız o açıdan. Ben hatibimizin konuşmasını son derece dikkatli dinledim. Üzerinize sıçrayan kanın farkında olmayabilirsiniz deyip Gar katliamını ve o Gar katliamındaki siyasi sorumluluğu hatırlattı. Üzerinize kan sıçrayacak diye bir ifadesi yoktur. Tutanak altında düzeltmek istedim. Teşekkür ederim.
on Ekim iki bin on beş tarihinde kana bulayan ve tüm ülkeyi, hepimizi ayrıştırmadan yasa boğan hain bir terör saldırısıyla büyük bir acı yaşadık hep beraber. Tren garı yakınlarında düzenlenen mitingde DAEŞ terör örgütü mensuplarının bombalı saldırılarında yüzü aşkın vatandaşımızı yaşamını yitirmiş ve üç yüz doksan bir vatandaşımız da yaralan-, yaralanmıştı ve bunun üzerine ulusal yas ilan edilmişti.
Kıymetli milletvekilleri, çok açık ve net konuşalım. Kaynağı, söylemi, amacı, adı ne olarak tanımlanırsa tanımlansın, ne olarak belirtilirse belirtilsin, her türlü terör eyleminin ve terör örgütünün karşısındayız ve hep birlikte karşısında durmak zorundayız. Geçmişte askerimize, polisimize, korucularımıza, kamu görevlerimize ve masum vatandaşlarımıza karşı yapılan terör saldırıları ile Ankara Tren Garı'nda sivil ve savunmasız vatandaşlarımıza karşı hedef alarak yapılan saldırı arasında bir fark yoktur. Terörün dini, mezhebi, ırkı ve düşüncesi olmaz. Terör vahşiliktir, terör caniliktir. Zulmün en açık halidir terör. Bir yerde bir terör saldırısı varsa bu saldırıyı, zulmü kimin yaptığına bakmadan onun karşısına dikiliriz. Bir yerde bir acı varsa biz, biz o acının sahibi hangi siyasi görüşten, hangi renkten, hangi desenden, hangi tenden olursa olsun ona bakmadan o acıyı en derinden paylaşır, onunla beraber yaşamaya gayret ederiz.
Hatip'in açıkçası partisinin genel olarak ortaya koyduğu tavırdan açıkça ayrışan konuşmasını ben takdirle dinledim. Ama ama şöyle bir şeyi bekleriz. Şöyle bir şeyi bekleriz. Seneye birlikte gidelim. Biz her sene anmaya gidiyoruz. Neden hiçbir AK Parti'den kimse gelmez anlayabilmiş de değilim. Hep birlikte gidelim. yüz dört kişinin öldüğü yerde aileler diyor ki birer kişi. Ya anası ya babası o kadara kadar gittiler o polis memurlarına, dediler buna bile izin verilmiyor. Süleyman Soylu anma bitene kadar telefonlara çıkmıyor. İstanbul Ankara Valisi, Ankara İl Emniyet Müdürü anma bitene kadar çıkmıyor. Sonra dönüp hay Allah meşguldüm toplantıdaydım beş senedir dört senedir. Gelin gelecek sene o ailelerin koluna girelim. Gitsinler oraya e, karanfillerini koysunlar. Hem her kararın tek bir merciden tepeden aşağı alındığı ve savunulduğu bir sistemin içindeyiz. Aileleri anma yapmaya izin vermeyen bürokrasi emrinizde atamasını yapıyorsunuz. Hem sonra burada bu konuşmayı yapıyorsunuz. İkisinden bir tanesinde yanlış var. Tavrınızdan ayrışan budur. Ben konuşmayı takdir ediyorum. Ama bu lafı burada söyleyip de sonra o ailelerin önüne tomaları koyup pat,
Bitir, bitirelim Sayın Özel.
patlamanın olduğu yere yaklaştırmamak, o acılı anneleri, acılı eşleri, yetim çocukları itmek, kakmak bu konuşmayla bağdaşmıyor. Tavrınızı belirleyin. Ya o tavrı gelin savunun ya buradaki gibi davranın garın önünde.
Ölen her can bizim canımızdır. Bunu Vekilimizin konuşmasından yola çıkarak partinin görüşü ayrı, vekilin görüşü ayrı tarzı bizim tırnak içerisinde iç ilişkilerimize değerlendiren bir yaklaşım doğru bulmuyorum. Biz tüm grubumuz olarak, ben grup başkan vekiliyim. Diyorum ki bu ülkede ölen her canın acısı bizim acımız. Daha nasıl söyleyebilirim? Ama siz bunu çok sığ bir yaklaşımla, çok ucuz bir siyasetle, siz geldiniz biz gelmediniz tarzı bir sayıya dökerseniz, o zaman şunu derler size. Sizin yüz yirmi vekiliniz var, onu geldi. yüz onu karşı mı der bu işe? Böyle bir saçma yaklaşım olabilir mi Sayın Başkan? Ayrıca her şehidin, her terörden mağdur olanın derdine yetişmek tabii ki mümkün değil. Tabii ki oraya gitmek isteriz, beraber olmak isteriz. Bunun bir tür cevabı olabilir. Ama bunu böyle yoklama yapar gibi saymaya kalkarsanız, bir daha söylüyorum. Bu sefer başka cenazelerde başka sayımlar başlar. Bu hiç bizim istemediğimiz bir tablo olur. seksen iki milyonun kardeşliğine, beraberliğine daha sakin bir soğuk akılla bakmanın faydalı olduğu kanaatindeyim Sayın Başkanım.
Danış.
Teşekkürler Sayın Başkan. Doğrusu Hatip'in konuşması evet takdir edilmeyecek gibi değil. Ee, Ankara katliamı, Gar katliamı gibi Türkiye'nin en büyük katliamlarından biri, hatta en büyüğü olduğu söyleniyor. Ee, bu konudaki takdirimi ifade edeyim ama şu çelişkiyi söylemeden söylememek mümkün değil. Daha üç gün önce bizim parti heyetimizin, partililerimizin de olduğu bir anma programına sert bir müdahale yapıldı ve gözaltılar oldu. Her yıl anma programına saldırı yapılan, hatta patlamadan sonra bile gazla müdahale edilen bir katliamdan söz ediyoruz. Yani buradaki konuşmaların gereğinin yapılmadığını gayet iyi biliyoruz. Hatibimiz gayet iyi anlattı. Yani e, katliam sanıklarının, şüphelilerinin nasıl aklandığı süreciyle karşı karşıyayız. Sadece Gürcistan'la ilgili bizim önergemizde var. İki defa Gürcistan şüpheliyi Türkiye'ye gönderiyor. Türkiye iki defa kırmızı bültenle aranan bir şüpheliyi Gürcistan'a iade ediyor. Son olarak şunu da söyleyeyim. on Ekim'de önceki Başbakan Davutoğlu dışında katliamı kınayan bir iktidar partisi milletvekiline ya da yetkilisine rastlamadım. Eğer yanılıyorsam beni düzeltebilirler. Yani sadece kürsüden değil, bu kadar büyük bir katliama dair söz kurduklarını da duymadık. Bunu da kayıtlara geçirelim.
Peki Sayın.